Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Nezih. Bugün Mert ilk defa bizimle birlikte, İpek zaten, İpek Hanım, Onur, onun da zaten, Erdem, onun da zaten bizim kanalın müdavimleri.
Demirbaş.
Şimdi biz bu oyunu 4 kişi böyle oynadık. Erdem ilk defa oynayacak. O yüzden hem Erdem'e öğretirken bir yandan da size öğretmek istedik. Oyunumuz Trio, bir Japon oyunu. Aynı zamanda Nana diye de eski hali, böyle farklı temalar var. Oyunda amacımız set yapmak. Üçlü set. Bunları yapmak için de mesela elime de gelmiş.
Hı.
36 karttan oluşan bir deste var. 1'den 12'ye kadar. Her sayıdan da 3 tane var. Yani 36.
12 çarpı 3.
Çok, çok güzel.
<laughs> Matematik desen var.
Çok güzel.
Şimdi bunun farklı tasarımları da var. Biz bu versiyonunu oynuyoruz. Bunun da mesela şöyle şeyler de var tasarımda. İşte bu 4, sol altında 3 var, sağ altında 11 var.
Neden?
Yani 7'ye ulaşmak için ne demek?
Yani.
4 artı 3 7, 11 eksi 4 7. Bak 9'un sağ altında da 2 var.
Wow.
<laughs> Hani
Çıkar 2, 7. 7'ye ulaşmak çok önemli oyunda.
basit matematik işlemleri yapamıyorsun diye not almışlar.
Aynen.
Aynen, o smartphone'da da vardı. Şimdi amacımız üçlü set yapmak dedik ama şöyle. Üçlü set, iki modu var oyunun. Bir basit mod, bir de spicy mod demiş. Basit modda tabii
Tabii ki spicy.
Baharatlı. Ateşte mi oluyor?
Baharatlı.
7 ha
Acılı mı?
Acılı mı?
7 önemli.
Bilmiyorum.
7'li seti yapan oyunu bitiriyor. 7 çok önemli. Basit modda ya 3 tane farklı set yapan bitiriyor. İlk bulan. Karışık modda da yine 7'yi bulacaksın. Yanına da şey yapacaksın. 2 tane 7'ye ulaşan set.
Oo.
Yani dörtlü set yaptın. Bir de işte 11'li set yaptın. Bir de 7'li yaptın. Oyunu kazandın.
Emin misin ya?
İkisinden birisi kazanıyor.
Nezih'ciğim ben sana anlatayım.
İkisinden biri. O
İkisinden birisi.
<laughs>
Yani
7 değildir ya.
7 yaptınca
yok.
7 zor.
direkt kazanıyorsun zaten.
7 yaptı direkt kazanıyor. Bunu demiştik zaten.
Demiş.
Evet.
<laughs> 7 yaptığında direkt kazanıyor. Şimdi
Bunlar konuşuldu az önce.
Ama nasıl set yapıyoruz?
oyun nasıl akıyor? Şimdi oyunun akışı.
Nasıl akıyor? Ha?
Bir yandan ben şey yapayım. Başlayalım.
Akıtsan.
Akıt akıt.
Akıyor. Şimdi bunu
Erdem de bir tur.
Akmasa da damlıyor burada. <laughs>
şimdi önce desteği karıyoruz bak. Burası önemli. Kardın. Burada setup'ta da şey var. Kurallar zaten bir sayfa okursunuz.
<laughs> Niye video açtınız?
Ama
Bir sayfa kuralı okumayıp videoyu açtınız.
Üşengeçler.
senin yaptığın versiyonda var BGG'de. Biz mesela onu çıkarttık.
Videoda da oku.
Yani çıktı olarak PMP yapacaksanız Nezih'in de versiyonu var.
Ha.
Onda Çincesi var ve daha tatlı hayvanlar var. Mesela Sena onu istediği için biz domuzlu olandan devam ettik hayatımda.
Aynen domuzlu olanla.
Sadece domuz yok. Bir sürü tatlış
Şey.
12 tane Çin hayvanı versiyonu var.
hayvan var.
Onu da Patreon sayfasına da koydum.
Ha, domuzlu.
BGG'ye henüz yüklenmedi. Şey de var.
Ha. Sana özel atmış.
Ha, pardon.
Normal aslında desteğiyle de oynayabilirsiniz onu. Papazları çıkar.
Evet.
Az. 1'den 12'ye kadar yani.
36 tane zaten.
Oyunu almanıza gerek almayın. <laughs> Böyle oyun.
Sektör böyle batıyor.
Şöyle 3 kişi de 9 tane kişi, işte 9 kart dağıtılıyor, 9 da ortaya dağıtılıyor. Şimdi biz 5 kişiyiz.
6 tane şöyle dağıtıyorum. 6 da ortaya dağıtıyorum.
Hmm.
Etti size 5 çarpı 6 artı 6'dan 36.
Allah Allah.
Evet.
Matematiğimiz bayağı gelişecek bu oyunda.
Çok iyi, çok iyi. Bu oyundan sonra
Orta kartlar mı oluyor ya?
Şimdi bak.
bir bu bir de Uno.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Elimde 6 kart kaldı. Bunları kapalı şekilde
Aman görünmesin.
Face down.
ve sırasını da
Yalnız bu oyun hiç dip dibe oturmaya uygun.
Evet.
Ben hiç bakmam ki.
<laughs> Yani evet.
Ama güvensizlik mi var sizde İpek Hanım?
Sen evet o tarafa doğru. Siz de geride şey edin.
Şimdi bunları geri
Ben
Geri dön, geri dön.
veriyorum.
önümde şöyle şöyle.
Şimdi sıra sana geldiğinde ne yapıyorsun?
Poker oynuyor gibi.
Sıra sana geldiğinde ne yapıyorsun? Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Birine bir soru soruyorum.
Ne yaptın?
Elindeki en küçük kart kaç ya da en büyük kart kaç? Bunu sorabiliyorum birine ve karşıdaki kişi de doğru söylemek zorunda. En küçük neyse açıyorsun.
Gösteriyorum.
Eğer en küçüğü açtın, ilkinde bir şey olmuyor. Bu soruyu kendine de sorabilirsin.
Elimdeki en küçük ne?
Farklı bulana kadar aynı soruyu sorabiliyorsun.
Kendin açıyorsun.
Mesela diyelim ki sende 4 var. En küçük kaç var sen dedin? 4 dedin. Açtın. Bende de 4 var. Açtım. Sonra ya buralardan soracağım ya da buralardan bir tanesini açarak bakacağım ortadaki.
Eşit olursa sormaya devam edebiliyoruz.
Bunların yeri değişmiyor.
Peki aynı kişiye sorabiliyor muyum?
Tabii.
Tabii.
Tamam.
Yani ama evet.
Elinde iki tane olabilir. Olabilir.
3 tane bile olabilir.
3 tane bile olabilir.
Olabilir.
Ne olamaz? Kaç tane olamaz? 4 tane
Dört olamaz.
4 tane
olamaz.
Matematiğiniz uçacak bu oyundan sonra.
olamaz. Şimdi biz Spicy modu oynuyoruz. Değil mi?
Ama eşit bulamadığın anda turun bitiyor.
Tabii.
Okey.
Turum bulamayınca peki sıra
Bunları peki açık mı açıyoruz?
Açıyoruz.
açıyor. Herkes görüyor.
Yoksa sadece kendimiz mi bakıyoruz?
Hep birlikte görüyoruz.
Yani hafıza.
Hafıza desem var.
Burada bu kaçtı, bu kaçtı diye hatırlaman da lazım.
Tabii.
Peki.
O zaman yere soruyoruz sevgili yer.
Yere sormadan açıyorsun
Yere sormuyor. Yere direkt
<laughs>
yani.
bakıyor.
En küçüğünü aç diyoruz. <laughs>
Aha.
Yere sormuyorsun, direkt bakıyorsun.
Hadi oynayalım. Başka bir şey yok değil mi?
Evet.
Biz şimdi hangi modda oynuyoruz?
Şeyse üçlü seti açtığın zaman da
Amacımız ne?
Spicy.
sıra bir sonraki oyuncuya geçiyor. Yani açmaya devam ediyorsun. Üç seti bulduğunda alıyorsun onu.
Evet.
Devam ediyorsun.
Evet. Turun bitiyor yani.
Amacımız bizim Spicy mod olduğu için ya direkt 3 tane 7 yapınca direkt kazanıyoruz. Ya da toplamı ya da şeyi
Tamam. Çıkartmayı.
çıkartmasıyla beraber 7'ye ulaşacağız.
Bir bağ. Yani
Ha, 3 set yok.
Yani 3 set yok.
3 set yok.
3 setin bir
Okey.
3 set yok.
anlamı yok.
O basit.
Tamam hadi.
Hadi bakalım, çok spicy oldu bu.
Evet.
Kim başlıyor?
En son baharat yiyen.
En son avokado yiyen başlıyor.
Avokado yedin mi?
Ben 2 hafta önce yedim.
Oyunda böyle.
Vallahi olmuştur bayağı.
İki gün önce falan yemiştim.
O zaman
Oo,
Oo,
ben
Mert'e bak
spicy.
bu sabah yedim.
ya.
Hayır.
Spicy, spicy Mert yedi.
Avokado çıkarttık. <laughs>
Evet.
Başla bakalım.
Elimizi de küçükten büyüğe dizmek tabii tavsiye edilir.
Evet.
Sonra ben bilmiyordum.
Ay görmemişim, yanlış söylemişim.
Diyorum ki
Evet.
Kime soruyorsun?
İpekçim, elindeki en büyük kart nedir?
Ha.
Böyle değişik triplere giriyor.
12.
Oo.
Şok.
Mert en büyük kartı nedir?
Kendine sordu.
12.
Peki Mert yine en büyük kartı nedir?
Ama nasıl bildin? Gördün mü
Bravo.
Vay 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 vay.
yanımda?
Görmedim.
Gördü kesin.
Kesin gördüm.
Böyle arkadaşlık bitiren bir oyun.
Bunu yapınca bitiyor değil mi bende? Yani sıram
Evet, sıram bitti.
Daha ne yapacaksın?
Bana mı geçti?
Evet.
Evet.
Böyle yönden gitti.
Şimdi Mert beşli
Saat yönü.
Bulsa
Aynen.
yaparsa evet.
Onu da şurada anladık.
ondan kralı.
<laughs> Altında yazıyordu.
Tabii. 12'nin sağ altında 5 var.
Evet. O zaman Erdem'e sorayım. Erdem, elindeki en düşük rakam nedir?
Bir.
Güzel.
Ana açık tutuyoruz.
O kalıyor. Bir
Ben yanana kadar.
Peki.
Yanana kadar.
<laughs> Nezih, senin en düşük ne?
Ama gördüm.
Ay görmedim kız. Salladım vallahi çünkü <laughs> bu kadar
Oh.
Bu kadar basit.
olur. Sizi nasıl göreyim?
Buyurun.
T2 uçtasınız. O zaman ben de bir tane aldım.
Evet. Sen şimdi 8 ya da 6 yaparsan.
Sen de.
Evet.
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 Peki. İpek, elindeki en düşük kağıt nedir?
3.
Çok iyi. Çok iyi ama neden çok iyi? Erdem nasılsın?
<laughs> Şunlar acaba nedir diye.
En düşük kağıt nedir?
Aa!
Vay be.
Bu kadar yakın oturunca böyle oluyormuş demek ki diye.
Gördün mü? Bence görmedim.
Gördü. Ne?
<laughs> Oğlum hepsini mi gördü?
Nezih, elindeki en düşük kağıt nedir? Tamam.
Ya.
Ya.
Bak şimdi bu kazanamadım.
O tarafı görememiş.
Sen de kendin bulunca gördün gördün yok. Biz bulamayınca o tarafı görememiş.
<laughs> Evet.
Bunları aklımızda tutmamız bizim için avantaj olacak tabii.
Evet. Şimdi Onur'da yani yok. Onur sordu.
Ben patladım.
İpek'te Erdem'de 3 var.
Erdo'ya geçtim.
Patladı.
Evet.
İpek, sendeki en büyük kağıt nedir?
Onu da 3 sana güzel olur.
10.
Hmm. Sendeki en büyük kağıt nedir? 11.
11.
Sıçtı.
Tutmadı. Geçti.
Peki.
Yere de bakabilirsiniz, unutmayın.
Bir bakın ya.
Biz de bir şeyler öğreniriz.
Erdem en büyük kart. İpek en büyük kart.
Vay be.
Nezih en büyük kart.
Arif.
Hayır.
<laughs> Arif demen çok iyi oldu.
Evet. Onları aldım.
Al.
Onlar cepte. Evet. Şimdi ben 3 yaptım.
<laughs>
Evet.
Maalesef üçler gitti.
Aa.
Kendine mi sordun?
Kendime sordum.
En küçük kartın 3 mü?
<laughs> Sormuyor bile.
Erdem'e sordum. Bir de Onur'a sordum.
Bana sordun. Teşekkür ederim.
Ha?
Ya.
İşte hafıza.
Nereden 2 geldi sana?
Nasıl yani?
Demin en düşük kartım ne deyip 3 açtı.
Dedim. Kendi kendime dedim bir de. Allah Allah.
<laughs> Hemen
Hiç demedim öyle.
<laughs>
geri alıyoruz burada. Evet.
Sen onu editte yaparsın.
Kayıtlara bakacağız.
<laughs> Benim 3 aldım
Burada
<laughs> Bana
falan.
hiç kendime sormuş muyum?
geçti.
Sana geçtim.
Erdem, en düşük kartın ne?
Kime sorduk ya?
Senin en düşük kartın ne? Benim en düşük kartım ne?
Sende miydi o ya?
Ama bunun benim için hiçbir manası yok.
Bak. Tüh.
Evet.
Değil mi?
Sonradan belki şunlar gelirse, 4 mört gelirse.
Tabii evet. Ama bak.
Tabii 4 ve 10. 10 da yapamazsın.
Ha, daha çok seçeneğim var.
O bende.
Sen de.
Şimdi biraz oyunumuza böyle
Teşekkürler.
Rica ederim.
yanlış oynarsanız bakın.
İşte evet. Hafıza.
Bu resmen bal ya.
Hafıza yok.
Sıra bende olduğu için benim balıma oldu.
Bal. Şimdi ben size yeni oyuna bir şeyler katmak istiyorum.
Bakın hiç bunlar yapmıyor çünkü.
Aha. Evet.
Bakıyoruz.
5. Evet.
Çok iyi oldu. Bir de buna bakalım.
Oluyor mu öyle?
Olabilir.
3 tane 5 bulmaya çalışıyorum.
Tabii oluyor.
Tabii olabilir. Ya.
Bul bakalım.
Orta. Bu kartın ne? <laughs>
<laughs> Ama gördün.
Nasıl yapılır?
<laughs>
Onu gördüm. Ve
Çok iyi ya. Bir daha 5 bulursan helal olsun diye. <laughs>
Gerçekten.
Hakikaten ha.
bir daha 5 işe girmeyelim abi. <laughs> Şimdi bir şey daha göstermeyeyim.
Direkt
En büyük kartın ne?
Oha.
en büyük mü?
Allah Allah.
Evet.
Evet, onu göstermişti zaten.
Bir daha görmek istiyorum ben.
Göstermiştim onu ya.
Tamam.
Aa.
Üzücü oldu o.
Şimdi elinde 5'i olan biri varsa
Tabii. Ama onları da aklında tutması lazım zaten. Şu an Erdem'deyiz.
Erdem. Ha bir de soramıyor ama kendine.
Ben de bunlara bakayım ya.
Aa.
2. O
Hı?
6.
6 mı?
6.
6.
2, 6, 5, 5.
<laughs> Kodluyor.
2, 6, 5, 5 mi?
2, 6, 5, 5, 2, 6, 5, 5.
Ya yap. <laughs> Kendi kendine.
5 bu muydu, bu muydu?
İçinizden kodlayın.
Onu anca ben diyebilirim şu an.
Ne co-op oynuyoruz sanki.
İçimizden kodlayayım. Gördün mü peki? Kesin. Kesin gördüm.
Sorum şu.
Neydi?
İpek en büyük kart.
Ha. Vedalaş vedalaş.
<laughs> Ne nasıl bir söz? Aç aç.
Aa.
Vay.
Garip.
Altıyla.
Biraz garip bir el.
Aa.
Aa.
Evet.
Açtım ya hep elimden falan.
Sen ha.
Azaldı benim elimde.
Yok yani
Kaç kartın var toplam?
2 kartım var. Bununla
Bire bak.
ben ona bakarsan da sana
dahil. <clears throat>
ben şuna bakmak istiyorum ya.
Aha, hepsini öğrendik.
Buldum mu altıyı?
Ay almıyordum.
Bulamadım.
Aa!
Gitti.
Sıçtı zaten. Tamam.
6, 5, 8,
Geri aldım.
Evet. Sen de.
Sen de.
Sen de.
Onur'a bakarak sen de diyor. Ama onda değil.
Sen de. Şey, <laughs> LeBron James gibi fake atıyor.
<laughs>
Ben önce şununla başladım.
Aha.
Aa, 9 o.
Aa! 9 çünkü altında çizik var.
Yok 6 mı çıktı diye bir heyecanlandım.
9 o.
Aa, neye canlandı?
Başka 6 da vardı ya.
Bence şu da 9.
Tüh ya.
Onları biliyoruz ama.
<laughs> Bu oyunda öyle
Söyleyeyim mi?
Mezi, elindeki en büyük kart ne?
troll var mı?
En büyük. Aa.
Geçmiş olsun.
Olmadı mı?
Aa.
O zaman
İkisi de mi 6 ikisinin?
6.
6 6.
Elimdeki en düşük kart 6. Elimdeki en düşük kart ne İpek? 6.
Bravo.
Ve bitti. 6 1 daha 7. İşte bu oyun böyle <laughs> oynanır diye.
Vay.
Bir daha parmağımı
Kesin gördü ya. Gördü gördü gördü.
Gördü.
Elime baktı benim abi.
gördüm evet. Sen açtın.
Kendi eline baktı.
Kim açtı? Sen açtın 6'yı.
Ben açtım ben.
Gördü.
Teşekkürler.
Bak şunlar 2'ydi.
Bu 5'ti.
Şunlar 5'ti. Şunlar.
Kim 5'te? Kimdeydi 5?
Sen de mi bitiriyordun?
Diğer.
Gördü.
Sende miydi diğer 5?
Yok, bir tane açabiliyorsun ya.
Hı.
Yani ikileri beşleri biliyordum ama bitiremiyordum.
Ya.
Bu da böyle
7 kimdeydi?
Nasıl oyun?
7 bende hiç
Sende miydi?
Bende bir 7 vardı.
yoktu.
Bende de 2 tane vardı.
Ha, demek ki sana evet.
Oyunun kritiği böyle. Sınav
Ama çok zor ya.
7 kimdeydi?
sonucu 7.
7.
7 ile
<laughs> Şimdi
Sen o soruyu ne yaptın?
bitirmek çok zor ya.
Şimdi şey, diğer mod.
Bu hangi bottu ki?
evet, bir de şimdi İpek geldiği için ben de tişörte yazabilir miyim trio? Onu düşünüyorum ben.
Yok olmaz o.
Ya.
İpek tişört alsın adeta.
Ya.
<laughs>
Olmaz.
Sen yazılmaz.
Sayılmaz. O zaman görüşmek üzere. <laughs> Unuttunuz
Bir özel bir
Oyun böyle kapatıldı.
değil mi ama?
şey konuşacağız aramızda. Bir çıkar mısınız diye.
Ne? Az önceki
Bir el daha mı? Bitti mi?
Bitti.
Bizim videolarımız
de.
Diye kısa öz.
kısa ve öz olur arkadaşlar.
Tabii.
Gidin kendiniz oynayın şimdi.
Ama diğer modu göstermediniz.
Tabii.
<laughs> Hadi bakalım.
Diğer modu evet.
Diğer
Basın ve oynayın.
Diğer modu işte figür daha on euro.
modu.
Bu video 1000 like alırsa yeni video falan diye.
Ha güzel oldu. O 1000 like ne ya? İzlenme olsa sen şimdi.
1000 like <laughs> 2040'ta belki.
Nezih'te de <laughs> sözümüz vardı deyip çıkıp <laughs>
<laughs> Dede haliyle.
Evet.
Hadi git kapat.
Hadi kapat artık. Kaldır
Ne kim
Hadi görüşürüz.
böyle. Kapat artık.
görüşmek üzere sen dedin mi?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay
Baş baş.
<laughs> Bir daha diyorum.
bay. <laughs>